Sinop'un ada bölgesindeyiz. Bugün iki farklı plaja gidip almış oldukları ismin hakkını verip vermediklerini araştıracağız. İlk önce elimle işaret ettiğim Karakum plajına gideceğiz. Sarıkum ise görünen burnun ardında. Karakum'a geldik. Kumlar dışarıdan oldukça siyah görünüyor. Plajdan bir miktar kum alıyoruz. Bir sonraki durağımız Sarıkum plajı. Sinop şehir merkezinden yaklaşık 20 kilometre uzaktaki bu plaja giderken Sarıkum Gölü'nden ve doğa harikası yerlerden geçiyoruz. İşte Sarıkum plajına da geldik. Şimdi aradaki farkı daha iyi anlayabilmek için yanımızda getirdiğimiz Karakum kumu ile bulunduğumuz yerdeki kumu kıyaslıyoruz. Evet, gerçekten de Karakum ve Sarıkum aldıkları ismi sonuna kadar hak ediyor.